Karışma kimse ya.
Yok yok yapma ya karışma.
Eşber, eşber. Utanmadınız mı küçük bir kıza cinsel tacizde bulunmaya? Küçük bir kıza cinsel tacizde bulunmaya utanmadınız mı?
Sapık oğlum sapık.
Yazıklar olsun.
Niçin 15 yaşındaki kıza tecavüz ettiniz? Utanmadınız mı?
Tecavüz yok, şeref.
Tecavüz yok dediniz. Peki niçin kandırdınız küçük kızı?
Kendi ailem tecavüz ediyor bana, kendi kaçtı geldi.
Öte kay, öte kay.
Hanım öyle bilgiler burada, fotokopisini çekersiniz ona göre.
Aslan aldı mı?
Gitti bak orada.